Birini seviyorsun, ondan kopamıyorsun ama her sohbetiniz bir tartışmaya dönüyor. Yoğun sevgi beyni alarm moduna alır. Kaybedersem mahvolurum. Bu panik içindeki kırılganlığı gizlemek için aklındakinin tam tersini söyletir sana. Sen zaten beni önemsemiyorsun diye patladığında derinde yatan mesaj beni kaybetmedir. Bilinçaltı basit çalışır. Zayıflığı fark eder, güçlü görmek için maskeyi tersine çevirir. Böylece iki taraf da savunmaya geçer. Tartışma çığ gibi büyür. Bu döngüyü kırmak için üç küçük adım yetiyor aslında. Birinci adım durakla. Sesin yükseldi mi? Üç derin nefes al. Omuzlarını indir. Bedenin sakinleşmeden zihnin sakinleşemez. İkinci adım maskeyi tanı. İçinden geçen cümleyi yakala ve sor. Bu gerçekten hissettiğim şey mi yoksa korkumun kamuflajı mı? Eğer kamuflajsa susmak vurucu sözcükleri fırlatmaktan daha güçlüdür. Üçüncüsü duyguyu isimlendir. Geç cevap alınca reddedilmiş hissettim. Bu yüzden öfkelendim demek karşındakini savunmaya değil yakınlaşmaya davet eder. Bu üçlüyü birkaç tartışmada bilinçli bir şekilde uygula. Küçük pratikler büyük huzurun yolunu açar.